Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Philip ve Ruth derin derin uyuyorlardı. Evdeki ayak seslerini duymuyorlardı. Doktorun gece boyunca Terry'nin yatağının başında beklediğinden haberleri yoktu. O gece iyi çoban İsa hiç kimseye görünmeden sessizce Terry'i kucağına alıp cennete götürdü. Ertesi sabah Ruth, Terry'nin o gece öldüğünü öğrendiğinde çok ağladı. O ve Philip en iyi arkadaşlarını kaybetmişlerdi. Rahip Terry'nin mezarının başında kutsal kitaptan İyi Çoban İsa hakkında bölümler okudu. Ruth cenaze töreninden sonra ormanda yürüyüşe çıktı. Terry'nin artık yaşamıyor olması çok üzücüydü. Bir kestane ağacının altına geldiğinde gözyaşları bir pınar gibi akmaya başladı.
Neden ağlıyorsun?
Bay Tanner birden yanında belirmişti. Çayırdaki koyun sürüsü onundu. Ruth ona her şeyi anlattı.
Hep dua ettim ama hiçbir işe yaramadı. Terry yine de öldü.
Sence İsa bir hata mı yaptı? Koyunlarımdan biri çok hasta olsaydı ve ben onu kucağıma alıp kendini daha iyi hissetmesi için en iyi çayıra götürseydim ne derdin?
Ruth anlamaya başlamıştı.
İsa Terry'i onun için en iyi olan yere götürdü. Bu nedenle üzülmen gerekmiyor.
Ama Terry'i toprağın altına gömdüler. Oradayken İsa'nın yanında olamaz ki.
Bay Tanner yerden bir kestane aldı.
Bak Ruth, bu dikenli kabuğun bir değeri yok ama içinde, çekirdekte yaşam var. Bu çekirdekten yeni bir ağaç çıkacak. Terry'nin bedenini bu dikenli kabuğa benzetebilirsin. O yerin altında, Terry'nin ona ihtiyacı yok artık ama içindeki gerçek varlığı İsa'nın yanında. Orada yeni bir bedeni olacak ve artık hiç acı hissetmeyecek. Bunun üzerinde bir düşün Ruth.
Philip evde Ruth'un artık üzgün olmadığını fark etti.
Ruth, bana iyi çoban İsa'yı anlattığın için teşekkür ederim. Artık ben de onu tanıyorum. Terry onun yanında. Bir gün biz de oraya gideceğiz.
Yarın da okuldaki çocuklara İsa'yı anlatacağım. Onlar da iyi çoban İsa'yı tanısınlar.
Peki sen kime iyi çoban İsa'yı anlatmak istiyorsun? Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul nokta com.